Hepinize merhaba arkadaşlar. Need for Speed Most Wanted ikiye tekrardan hoş geldiniz. Arada sırada aklıma gelince böyle oynamak istiyorum bu manyak oyunu. Ama oyunun en sevdiğim arabalarından bir tanesi de bu. Bunu bırakmak istemiyorum. Bu bölümde bu D L C araba, D L C arabası olarak bu arabayla takılmak istiyorum. Ve bu arabayla yarışlar yapmak istiyorum sizler için. Önce bir nitro yarışı var burada. Bunu bir açalım. Nitromuzu al şey alayalım, yalayalım neydi ya? Alalım ki tokatlama işini biliyorsunuz, seviyoruz. Bu oyunun yarışları gerçekten de tam bir çılgın. Çılgın. Şimdi üf, arabanın kırmızısı da çok güzel ya. Tam bir vişne çürüğü. Hop hop hop. Shit shit shit. Polis aynasız. Evet, devreye aynasız girdi ama
Copy that. Advise of suspect details.
bizi kesmez.
Now updating M D C restricted status.
Bizi kesmez. Hop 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 hop. Çok el freni. El freni çok fazla. Bu kadarı fazla, çok fazla oldu.
ten four, duty will authorize.
McLaren'cim benim bir küçük kardeşim. Benim bir küçük kardeşim. Sen de fena gidiyorsun ha. Sen de bizim ailedensin çünkü, değil mi? Hoppa. Kestirmeyi mi kullanacağız? Hadi bakalım o zaman kestirmeyi kullanalım da yoldaki arabalara çarpmadan şöyle bir uçalım. Evet, bu yarışın sanırım son virajı çok tehlikeli.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Tam bir psikopat girişi orası çünkü. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buraya çakılma olayı. Evet, güzel atlattık. Güzel güzel. Canımızı sıkan olmadığı için rahat bir şekilde girdik. Şimdi peşimizde aynasızlar var. Offroad lastiği takalım mı? Takalım bence. Biraz daha yol tutuşu şey olsun, güzelleşsin. Hadi bakalım. Ver lan babaya. Apple'e desek ne yapıyor? Takıyor. A'ya basarsa skip Apple'e. O zaman bunu da Apple'e. Şimdi aynasız. Yapma ya. Oyun niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Hadi ver artık bize. Daha yeni gerçekleşti <laughs> patlama işi ya. Bir saat bekletti bizi ya. E polisler yakaladıktan sonra ne anlamı kalacak? Evet. Evet, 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 evet. Tamam, sakin ol. Üf, nitroya bak. Arabadan çıkan nitroya bak ya. Ne kadar güzel çıktı öyle. Mavi rengine bak.
ten four, you have authorization.
Details on that suspect.
Hoppa! Mükemmel bir yalayış ve dönüş. Uçar oğlum, ben kaçar. Size güle güle yavrularım. Aynasızlar, ben kaçar. İşte benim en sevdiğim manyak yarışlardan bir tanesi sanırım. Evet. Evet, burası manyak yarışlardan bir tanesi. Hadi bakalım. Tokatlamacaya başlayalım. Uf, arabanın güzelliğine bak. Hey yavrum hey. Evet, başlıyoruz. Geliyorum oğlum. One. Uh. There is the one. Oho. One. Nissan sen kimi tokatlıyorsun oğlum? Woohoo. Two. <laughs> Easy. One two oldu. Oh. Ya şu sokaklarda arabanın böyle yardırarak gitmesine kadar. Oğlum bu neydi lan? Hiç dikkat edemedim. Ben yolu açtım, onlar gidiyor ya. İşe bak sen. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Of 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 of, sakin sakin. Ben şuradan alayım. Beyler ben buradan alayım. Ben buradan alayım beyler. Beyaz çocuk oldum artık. Biliyorsunuz. Beyazın şeyi. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Mini uçak. Of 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 of. Güzel güzel. Teşekkür ederim Porsche'm benim. O bu millet nerede? İnanılacak gibi değil. Nissan çekil önümden oğlum. Hoppa! Yapıştır oğlum. Aman aman aman. Kazamaza yapmayın. Küçük adam sen nereye gidiyorsun lan? Puf. Abi çok iyi kurtardım ya. Ve bir numara mı çocuk muyum? İki numaralı çocuk muyum? Oğlum şu sandalyeler mandalyeler böyle. Hayır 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 hayır. Yine aynı yerde bir hatam yapacaktık diyorum da. Hop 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 hop, sakin sakin dostum. Sakin. Abi çok keyifli bu oyunun yarışları ya. Oynamayanlar varsa halen gene bence oynasınlar. Böyle bir keyifli yarış bulamazlar. Tamam, oyunun modifiyesi falan yoktur ama yarışları gerçekten çok keyiflidir. Şuna bak ya. Neyi alıyor dönüyor be.
İşte bu. Gelsin babaya yeni özellikler ve takalım lastiklere. Ver dostum, ver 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 ver. Bekletme. Bekletme, ver. Oh, Apple. Apple. Araba oldu ki canavar. Artık uçuşa hazır. Patlatmaya bak sen. Nasıl da patlatıyor. Pat pat pat. Arkadaşlar bu oyunda çok sevdiğim bir arabalardan bir tanesi daha var. Üstü açık olan Gallardo. Çok severim o arabayı. Sen neresin lan? yedi kilometre. Sen ne yaptın dostum? bir nokta yedi. Downfile mı? Yarış mı? Evet, bir yarışmış. Tokatlamayı severiz biliyorsunuz. Şu arabanın yürüyüşü beni ben işte bahsettiğim Gallardo bu. Çok severim o manyağı ya. O arabayla bu oyunda hatıralarım var, anılarım var. Öğrenci yıllarına kalmış güzel bir anılarım var. Hoppa, nereye gidiyoruz oğlum? İşte çocuk tam kendi rengini aldı. Artık bunu tutmanız ve yakalamanız imkansız. Tam kendi rengine büründü. Hop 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 hop. Geçtik gidiyoruz bile ya. Uf, rengine baksanız ya. Downtown. Evet, mahallenin çocuklarını indireceğiz. Sokaktaki çılgın mahalle çocuklarını şimdi sıraya dizeceğiz. Arkadan bam bam. Hey be. Hey yavrum hey. Arabanın animasyonuna bak. Nerede o kaçanlar? One. One. Two. <laughs> One, two, three, five nerede? Hop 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 hop. Burası, burası neresiymiş oğlum? Artık indirecek adam kalmadı ya. Biziz sadece önde. Abi tünelde bu arabanın ne, nasıl bir sesi çıkıyor ya? Aynı yolu tersten mi verdi bu manyak? Sanırım aynı yolu tersten verdi ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Turlu değilsin değil mi lan? Of, o neydi lan? Ne gidiyor be? üç yüzlü üç yüzlü gidiyor ya. Aynı yol değilmiş ya. Çok iyi. Çok iyi. Hayır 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 hayır. Uçuşta bir viraj mı koyulur lan?
Bu, bu nasıl bir yoldur ya? Virajı belirsiz ya. Çok hastayım ya. Bu oyundaki arabaların gidişlerini hastayım ya. Of, bu neydi lan? Of. Dönüşlere bak ya. Huu, lastik ağladı. Ve finish. Bum. Lastik ağladı abisi. Lastik ağlattık be. Ver yavrum ver. Ver şunu da skip diyorum. Arabayı araştırıyor galiba. Evet. Lazım değil, geçsin. Hemen arkamızda bir manyak arabalardan bir tanesi daha var da. Nerede bu? Tepenin üstünde mi? Hey, Skyline buradaymış. Skyline. Evet, şimdi bir Most Wanted mi yapsak diyorum da. Hmm. Of, çok yar çok yakında bir yarış daha varmış. Önce bir onu yap. Yok, yarış mıydı? Başka bir şeydi sanırım ya. Hayır hayır, gideceğiz daha, dur. Yarış değildi galiba. Başka bir şeydi. Orada da bir Dodge yatıyor. Charger yatıyor. Burada anca yarış olabilir. Başka ne olabilir ki? Hadi bakalım, başlıyoruz o zaman. Seviyorum ya. Bu oyunun yarışlarını gerçekten seviyorum. Başka bir gidiyor ya. Başka bir keyfi var ya. Başka bir keyfi var. Oo, alem duysa kral biziz. Hey yavrum hey, arkadan gelen arabaya bak sen. Oyunun en çılgın arabalarından bir tanesi. Ne geliyor ama? Manyak şimdi yapıştırır bize. Çok fena da geliyor. Bu yarışı da çok severim ya. Bu pisti, bu yarışı çok... Hop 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 hop.
Showing lights. They're not stopping.
Şu yazıyı önümüzden çekerseniz çok güzel olacak.
Copy that. Keep advised of pursuit. I will assign units to assist.
Oha! Vur vur vur. Of! Ne girdi be. <laughs> Nasıl bir takılış oldu öyle bende ya. Nasıl bir takıldı araba orada. Neye takıldı anlayamadım bile ya.
Watch for them breaking away.
Complete. Watch the road.
Neyse önümüzde kalsınlar, sorun değil.
Dispatch, can you clear all secondaries?
Bum.
Secondary call
Seni bir tokatlayalım oğlum.
All units, back up en route, over.
Kimdi o bize giren? Bize giren çocuk kimdi?
Deploying.
Hem de çok pis vurdu bize. Merso yavrum.
Back trying to drop off.
Alayım mi seni yavrum? Sen nereye gidiyorsun oğlum? Hey Galardon merhaba. Merhaba aşkım benim.
Dispatch ten forty-four continuing. Either we're a part of their race or they just don't care.
Ne girişti ama. Ulan yine birinciyiz.
Copy that. E T C update issued to all local units.
Ne oldu bu manyaklara? Koenigsegg nerede? Koenigsegg. Koenigsegg oğlum. Neredesin?
Guys at the back, I want all these racers brought in.
Çok iyi gitmiyor mu ya? Şunlara bak. Kırmalar, dağıtmalar, parçalamalar.
Dispatch, ten forty-four.
Bu oyunda bir başka ya.
Dispatch, roadblock position.
Neresi delik? Burası mıymış?
ten four, duty will authorize.
Hop hop.
Dispatch, run vehicle descriptions as possible stolen.
Woo. Şurada bir şeye takıldık ya. Saçma sapan şekilde. Hayır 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 hayır. Hoppa.
Using it for cover.
Aynasız. Ne yaptın oğlum? Geçti gidiyor. Küçük adam geçti gidiyor. Gel lan buraya.
Lost visual on my suspect.
Öyle beleş finish yok.
Roadblock now positioned over.
Öyle beleş birincilik yok.
ten four, you have clearance.
Hoppa.
Street racer just went straight through us.
Öyle beleş birincilik yok.
Oh, these guys are really moving.
Öyle beleş birincilik yok. Hop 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 hop.
Watch for those front cars breaking away.
Aynasızlar peşimizde öyle mi? Gelsinler bakalım ne olacakmış. Gelsinler bakalım. Aa, videomuz uzun oldu. O zaman bir Most Wanted e, serisine direkt bir sonraki bölümde direkt başlarız arkadaşlar. Kalkışı biraz daha yükseltiyorum. Oyun gerçekten de oynamamışlar varsa oynasın. Harika, arabalar muazzam akıyor. Yarışlar çok iyi ya. Seviyorum. Like yapıştırmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.